Milli Eğitim Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılı kapanış törenine hepiniz hoş geldiniz. Sıcak demeden, soğuk demeden, yağmur demeden, kar demeden çok çalışıp çok çabalayıp bir yıl boyunca okula geldiniz. Ve biraz sonra çalışmalarınızın karşılığı olan karnelerinizi alacaksınız. Bir eğitim ve öğretim yılı boyunca okula gelerek, devamsızlık yapmayarak karneleri almaya hak kazandığınız için hepinizi tebrik ediyorum, hepinizi kutluyorum. Evet kıymetli veliler, bu karne sadece öğrencinin karnesi değil, bu karne aynı zamanda velilerimizin de karnesi. Ortada bir eksiklik, kusur varsa öğrencimizle, öğrencimizin kişiliğine dokunmadan, onu rencide etmeden eksikliği, kusuru beraber çözmeliyiz. Değerli öğrenciler, bir yıl bitirdiniz, iyi bir tatil geçirmeyi hak ettiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, iyi bir tatil geçirmenizi diliyor, hepinizi kutluyorum.
Yıl içerisinde bize seksen dokuz bin sekiz yüz elli bir öğrenci eğitim öğretim gördü. Bunların dört yüz seksen yedi tanesi özel eğitim öğrencisi, iki bin dört yüz doksan bir tanesi okul öncesi öğrencimiz, yetmiş sekiz bin beş yüz seksen dokuz tanesi ilköğretim ve sekiz bin iki yüz seksen dört tanesi de orta öğretim öğrencisi. Yani toplamda seksen dokuz bin sekiz yüz elli bir tane öğrenci yalnız devlet okullarımızda, resmi okullarımızda eğitim öğretim gördü, özel eğitim, özel okullar hariç. Üç sene önce ilçe kurulduğumuzda, yani iki bin dokuz yılında diyelim eğitim öğretime başladığımızda seksen bin öğrencimiz vardı. Yani yaklaşık dokuz bin sekiz yüz öğrenci artışı var ilçemizde. Bunun yanında kadrolu olarak bu öğretim yılında bin üç yüz yirmi üç tane öğretmenimiz görev aldı. Ayrıca üç yüz, üç yüz on tane de dört B sözleşmeli dediğimiz öğretmenimiz görev aldı. bin yüz elli iki tane de ücretli, ders ücreti karşılığında derse giren öğretmenlerimiz görev aldı. Toplamda iki bin yedi yüz seksen sekiz tane öğretmen arkadaşlarımız sınıflarda eğitim öğretime devam ettiler. Bu eğitim öğretim süresi içerisinde herhangi bir sıkıntımız olmadı. Eğitim öğretimi aksatacak herhangi bir olumsuzluğumuz olmadı. Bilakis her geçen gün iyiye doğru gidişimiz oldu. Bu çalışmalar içerisinde başta okul müdürü arkadaşlarımıza ve onlara sorunsuz bir şekilde hiç karşılık Maddi bir karşılık olmadan sadece manevi bir karşılık nedeniyle destek olan velilerimize ve okul aile birliklerimize ve gerçekten fedakarane kalabalık sınıflara, olumsuz şartlara rağmen fedakarane çalışan öğretmen arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca belediye başkanımızın çok büyük emeği oldu, katkısı oldu. Okullarımızın bütün sorunlarına birebir kendisi olmadığı zaman daire arkadaşlarımız, yakın mesai arkadaşları, başkan yardımcıları hepsinin büyük emeği geçti. Huzurlarınızda da onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ve özellikle de bizlere bütün bu imkanları sağlayan, e, sorunlarımıza hiç karşılık beklemeden ya da neden böyle, neden şöyle diye bir soru sormadan bizlere destek veren ilçe kaymakamımıza da huzurlarınızda teşekkür arz etmek istiyorum. Hepinize saygılar diliyorum. İyi tatiller çocuklar.
Bugün bu kapanış programında yüz yirmi beşinci yıl İlköğretim Okulu'nda olmaktan da ayrıca memnuniyet duyuyorum. Biraz evvel Sayın Milli Eğitim Müdürüme şunu sordum. Müdürüm, okulun durumu nasıl? Sınıflarımız otuz beş kırk aralığında olduğunu söyledi. Sorunsuz bir okulumuz dedi. Bir zamanlar en fazla sorunların olduğu yerlerde bu huzur ortamına bir nebze olsun uğraşmışsak, ulaşmışsak hakikaten başarıyı yakalamışız demektir. Ama bununla iktifa etmeyeceğiz. Mutlaka daha iyisine her zaman ulaşmak için gayret edeceğiz.
Sevgili öğrenciler, bir yılı hoş geçirdiğimizi tahmin ediyorum, küçük bazı sıkıntıların dışında. Sıkıntı, bu sıkıntıları da daha çok burada, burada ifade edilen hususlarda daha çok okul müdürlerimizin, idarecilerimizin omuzlarına bindiğini biliyorum. Ama bu sıkıntıların üzerine ah vah deme yerine daha çok çalışmanın ötesinde yapabileceğimiz bir, bir şey de yok. Daha doğrusu yapılmaya çalışılan şeyler yapılıyor. Biraz önce <clears throat> belediye başkanımızın ifade ettiği çabalarımız ortada. Ben bugün çocuklarımızın hemen karne heyecanını kesmemek için onlardan ziyade velilere bir iki hususta birkaç cümle söylemek isterim. Başta müdürümüzün söylediği gibi hakikaten karneler öğrencilerden çok bizi, bizim notumuzdur. Öyle değerlendirmemiz lazım. Bu yaz tatilinde Buradaki velilerimizi tenzih ederim ama bizim bildiğimiz bir husus var. Bunun başka e, başka okullarımızda da duyacağını tahmin ediyorum. Yaz tatilinde çocuklarımızı marjinal işler çalıştırma gibi bir alışkanlık. İdareci arkadaşlara da buradan duyurmam lazım. Mahalle muhtarlarımıza bu konulara mukayyet olmamız lazım. Çocuklarımız sekiz ay boyunca okulda e, derslerine çalışırken yazın nispeten eğitimcilerimizin kılavuzluğunda, biraz önce belediyemizin bu konuda sosyal faaliyetleri belirlendi. Okullarımız bu konuda okul aile birliklerimiz bazı çabalar yaptı. Çocuklarımızı lütfen yazında rahat bırakalım. Bunu velilerimizden özellikle ben bu sekiz ay boyunca çocuklarımıza emek veren sevgili öğretmen kardeşlerime, idarecilerimize bilhassa teşekkür ediyorum. Sevgili öğrencilerimize de başarılar diliyorum.